Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha güzel olmasına hulusi kalple niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişi tam şu an. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanı açıyoruz kartlarımızı. Sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor diye soracağız. Evet, hadi bakalım tam şu an aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor dedik. Evet, biraz e, egolu tavrından bahsetti. Aslında size karşı duygusal e, yoğunluğunun olduğunu ama ben demeyi seviyorum, ben e, lider olmak istiyorum. Ben bunu ne zaman ifade etmek istersem o zaman ifade ederim diyor an enerjisiyle. Ama şunu bil, seni çok özlüyorum dedi aklınızdaki kişi. Hatta geçmişi özlüyorum. E, şu an küs, ayrı dargın, ex partner ya da e, aranızdaki gelgitli enerjilerden kaynaklı olarak sıkıntılardan bahsediyorsanız eğer, evet diyor ki seni özlüyorum. E, çünkü sen benim sanki ilişki çok yeni de olmuş olsa, yeni başlayıp bitmiş de olsa veya yeni hayatınızda da olsa fark etmez. Sanki eskiden beri tanışıyordunuz, ilişki birden bir ivme kazanmış gibi ve kişi diyor ki ben seni sanki çok eskiden beri tanıyor gibi hayatımın içerisindeydin. Çok şeyler yaşadık, paylaştık, o nedenle seni çok özlüyorum diyor an itibariyle e, kişi e, mücadele edeceğini söyledi. Özellikle işle güçle alakalı da e, belki orayı bir toparlamak olabilir ama an enerjisiyle şu da olabilir. E, insanlara ilişkiyi, mevcut durumu e, anlatıp tekrar e, evet bu benim hayatımda demek için her an bir iletişim ve haberleşme e, durumunda bu aklınızdaki kişi. Yani gelinen noktada e, insanların bunu bilmesine hiçbir sıkıntı görmediğini ama ben ne zaman istersem e, dediği bir egosu var. Ama sonra da diyor ki her an her şey değiştirmek istiyorum. Seninle e, yeni sıcacık enerjilerle e, güçlerimi toparlayabildiğimi anladım. Bu egolu, egolu durumumun sadece orada hapsolduğumu fark ediyorum dedi kişi. Evet, benim egom zaten bağlanamama korkumdu. Ama gelinen noktada o kadar çok e, bakın duygusal e, durumunun yükseldiğini söylüyor. Çünkü an itibariyle sizi çok özlediğini, hatta bir zeytin dalı Uzatacak size küs ayrı dargın ya da birliktesinizdir kişiyle beraber ama istediğiniz gibi bir durum değildir. Ee, onunla ilgili bir barışma var aranızda. Kıskançlıkla alakalı özellikle üçüncü durumlarla ilgili bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Ee, ama o durumun alakalı size bir açıklama yapmak için her an, bakın düşüncelerinde her an bu videoya denk gelen arkadaşlarım her an bir şeyleri size ifade edebilmek için e, harekete geçeceğini söylüyor. Düşüncesi bu doğrultuda aklınızdaki kişinin ve her şeye rağmen bu kırılmayan dediğim egosal durumumu kıracağım dedi. Bağlanamamak demek ne demek? Tabii ki bağlanacağım çünkü sana aşığım. E, ben biz olmayı seçiyorum. E, şimdi işte bunu söylediği zaman çok rahatlayacağını söylüyor kişinin. Çünkü içinde bulunduğum durumda ben de kendimi çok iyi hissetmiyorum. Artık ifade etmekte e, kendimi özgürleştireceğimi düşünüyorum ve buna inandım diyor. Bir barışma enerjisinden bahsetti. Sizinle aile olmayı ya da barışma, böyle alın lütfen. Ee, aynı yerde yaşamakla alakalı aslında mevcut yerinden hareket etmekle ilgili bir durumu var. Düşüncelerinde de hareket olarak alabilirsiniz tabii ki bunu e, ve sonuçlarında bu aradaki kıskançlık durumlarını gidereceğini, üçüncü kişi varsa arada e, bunları aradan kaldıracağını söyledi. Şunu özellikle söyleyelim, biliyorsunuz. E, üçüncü durumlar, üçüncü kişiler, üçüncü kişi mevcut biri varsa partner, bunu net olarak biliyorsanız e, onu aradan kaldırmaktan bahsediyor. Aile engeli ise buradan bahsediyor. İşse engel buradan bahsediyor. Ya da ilişkiyi biz diyememekle ilgiliydi ama artık diyeceğim dediği enerjiler içerisinde. Artık iyi ile kötüyü ayırt edebildim. Evet ben seni istiyorum diyor. E, zihninde her an e, bu konuyla ilgili de sizinle haberleşme ve iletişime geçebileceğini söylüyor. Evet, irade ve gücün aslında bazı şeyleri kapatmak olmadığını e, geçmişte yüzleştiğinde anlamış. Ben demenin, ben ne dersem o doğru demenin bir anlamı yokmuş aslında. İşte bununla yüzleştim diyor. Hayal kırıklıkları e, yaşattığını farkında size. Ama bunun intikamını sakın benden alma dedi. Özellikle üçüncü durumlarla alakalı sıkıntılardan kaynaklı olarak, sezgisel olarak yaklaştığım zaman lütfen bir şans ver bana. E, senden bunu istiyorum diyor. E, ve e, bununla ilgili de hatta geçmişte yaptığı e, bazı şeyleri e, yapmamak açısından, bazı oyunları çevirmemesi açısından e, artık kendine güvendiğini, size de bunu ikna edeceğini söyledi. Farkında çünkü. Hatta yalnız bunun için biraz da şöyle ufak tefek diyelim, abartı bir şekilde değil, bir plan projesi var aklınızdaki kişinin ama kötü bir cambazlıktan bahsetmiyor aslında. Onu söyleyeyim, gönlünüzü almak için böyle ufak tefek beyaz yalanlar olabilir.
E, zihninde bile bunu kuruyor arkadaşlar. Evet, peki diyelim ki ne düşünüyor dedik, bunlar da ne hissediyor diyelim. An enerjisinde, kalbinde, o ince yerlerde, kalpte, ruhta, hislerinde ne var değil mi? Ne hissediyor? Evet, dedi ki e, ben kendimle bile e, mücadele ediyorum. Kendimi hep bir koruma altına almak zorunda kaldığımı hissediyorum seninle ilgili dedi. E, neyle ilgiliydi? Aslında duygusal anlamda kendini kapatmak, e, olaya akışa kendini bırakmamak gibiydi ama hayır, artık öyle değil. Fırsat kolluyorum dedi. Şu anda içsel bir dönüş yaşıyorum ve oraya döndüm baktım. Peki ben neden sürekli kendimle bu egomun içerisinde sürekli bir geri çekilme durumunda kendimi koruma altına almış gibi neden bunu yaptığımı <clears throat> düşünüyorum an itibariyle. Çünkü sen benim hayatıma gerçekten <clears throat> özür dilerim arkadaşlar, iyi bir fırsatsın. E, hayatımda olman gereken bir enerjisin. İşte bunu fark ettim. Çünkü sen güçlüsün dedi. Bakın güç kartı verdi. Sen güçlüsün ve benim hayatımda e, yanımda durmalısın. Sen yanımdayken ben çok güçlü olduğumu anlıyorum dedi ve seni kaybetmek istemiyorum dedi. An enerjisiyle kalbinden geçenlerde. Evet, önemli değil mi? Evet, olaylara işte başka vizyondan bakmıştı. Burası önemli. Neden kendimi sürekli bu akışa bırakmıyorum? İşte burayı fark ettim dedi. Bunu bırakmam lazım. Kalbim ne diyorsa onu dinlemem lazım. Bilinç altındaki e, korkularım, kaygılarımın bana bir faydası olmadı e, diyor. E, ve barışma enerjisinin e, bakın e, ikinizi içinde iyi olacağını farkında kişi şans, bereket getireceğini düşünüyor sizinle ilgili. Bu güç konusunda da özellikle e, kendinin de gücünü toplaması gereklediğini fark etmiş. Sen çok güçlüsün, evet. Ben bu anlamda güçsüzüm diyor. Ama hislerim şu an e, seninle ilgili konularda e, daha güçlendiğimi hissediyorum. E, durumla alakalı daha güçlü hissediyorum kendimi. Hatta bu gücümü de senden alıyorum, bunu hissediyorum dedi. Uğraşacağım. Bugüne kadar evet ilişkide ne yaşadıysanız e, orada bir kaybetme enerjisi, başarısızlık korkusu olsun artık istemiyorum. Çünkü bilinçaltı korkularım ve kaygılarımdan e, orada sürekli bir kaybetme korkusu e, çalıştırıyorum. Bunu artık istemiyorum hayatımda. Buradan çıkmak için bir çabalamam olacak dedi. Sizinle ilgili de hatta bakın hislerinde diyor ki evet ben seninle kökleşmek istiyorum. Köküm sensin aslında. E, ona kattığınız güzelliklerden bahsediyor. E, her şeyin düzeleceğini daha net olarak bunu karar vermiş. Olması gereken bu diyor. Olması gereken durum benim hayatımda bu. Bunu daha bilgece, daha derin düşündüğüm zaman anladım. E, zamanın şans ve bereket, evet e, zamanı bu anlamda iyi değerlendirebilmem lazım diyor. An itibariyle bazı şeyler zamana bırakıldıysa Burayı evet iyi değerlendirmem lazım ve ciddi bir ilişkiden bahsediyor. Özellikle yön, pusula belirlemiş de kişi, bakın yön pusulam belli. Gücümü toplayacağım, senin gücünden de güç alacağım ve daha aydınlık bir resmi dedi. Bakın imzalı işleri de anlatır. Hadi bakalım. Daha resmi, herkesin bildiği bir ilişkiden bahsediyor. Aslında bakın hislerinde çok derinde e, bunlar var. Yön, pusulam sensin. Artık herkes bilsin. Evet, resmi de olabilir bu durum. İnsanların bilmesinde bir sıkıntı yok. Eğer aklınızdaki kişinin hayatındaki üçüncü durum engellerinden herhangi biri varsa onları da artık durumun ifade etmeyi anlatır. Artık bilin. Duran durur, giden gider gibi gibi lütfen ilişkinizin durumuna göre alın burayı. Evet, kader çarkı dedi. Evet, hadi bakalım yapın toteminizi. Evet, uğraşacağım, değiştireceğim. Çünkü benim kaderim olduğunu düşünüyorum ve orada kalmanı istiyorum. Mevcut her şey, her neyse bu durumunuz, küs, ayrı, dargın ya da kişi sizin hayatınızda fakat var mı yok mu belli değil. Bir geliyor bir gidiyor. Hayır, ben artık böyle olsun istemiyorum. Sen benim kaderimsin ve ben seni kaybetmek istemiyorum. Yanımda ol istiyorum dedi an enerjisiyle ve e, sana arkamı yaslamaya. Bakın burada şöyle bir şey var. Sizi çok kale gibi sağlam görüyor. Kendi değil de sağlam olanın siz olduğunu görüyor aslında. Hem hayatın içerisinde hem bu ilişki içerisinde ben sana sırtımı yaslıyorum dedi. E, bu videoya denk gelen arkadaşlarım, aklınızdaki kişiler sizden daha güçlü değiller. Aslında e, durum bunu anlatıyor. Sizin daha güçlü olduğunuzu ve onun size yaslandığını söyledi. İlginçti burası. Yenilenme ve özgürleşme dedi. Evet, ben e, e, sana çok güveniyorum. Arkamı sana yaslıyorum ama ben istiyorum ki artık sen de bana güven. E, yeni e, bu döngüde e, ikimiz de özgürleşelim, geçmişten özgürleşelim dediği durumlar var. Ve yüzleştim diyor. Kesinlikle net olarak söyleyelim. Bir, bu konuyla alakalı bir zafer kazanacağım. Hatta seni de taçlandıracağım e, bu durumla ilgili. Bakın hisleri de çok muhteşemdi. Yönüm, duygum, pusulam belli. Sen de okum artık belli. Artık ne yapmak istediğimi farkındayım. Yönümü belirledim. Tek uçlu artık burası. Doğrudan iletişim dedim. Bakın bu videoya denk gelen arkadaşlarım hiçbir şekilde iletişim, haberleşme yok diyorsanız yapın toteminizi. Her an bu haberleşme, iletişim size gelecek diyor an itibariyle ve doğrudan gelecek. İhanet ve yanılgılar değişecek dedi aranızdaki durumla ilgili. Kader çarkıydı değil mi? Mevcut durumdan hareket etmekte. O da bir değişkenlikti. Evet dedi ki ihanet ve yanılgıdan çıkacağım. Çıkaracağım seni. Evet, yaptıklarım vardı. Sana hissettirdiklerim ve yaşattıklarım ama oradan çıkacağım. Şimdi kişi Ee, bu ihaneti ve arada yalanları olabilir. Bunu siz biliyorsunuz her neyse. Ee, bunları yaptığını farkına ama bunları değiştirip dönüştürmek istiyor an itibariyle. Şimdi arkadaşlar kolektif bir okuma biliyorsunuz. Hepinize uyumlanmaz. Bunu da her seferinde evet söylemek durumunda kalıyorum. Ee, ama çoğunuza uyumlanır. Ee, ama ilişkiniz, e, bu kartlar gerçekten size okuyor mu diye ilişkinizle alakalı bir kereye de dahil olmak üzere ben ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan fark etmez. Mutlaka bir danışmanlık almanız gerekir, bunu söyleyelim. Şimdi ne demişti? Burası önemli. Yaptıklarımın farkındayım. Bazı ihanetlerden de bahsediyor, yalanlardan bahsediyor. Ama bunu değiştirip dönüştüreceğim dedi. Peki e, aslında e, bunu nasıl dönüştürecekmiş? Size bu konuyla ilgili bakalım ne söyleyecek? E, romantizm yaşamakla ilgili bakın iletişime geçecek. Evet, bunu size söyleyecek dedi. E, buradan olayı toparlamak isteyeceğini söyledi. Hatta dedi ki birliktelik, evet, e, nasıl düzelecek? Ben evet böyle şeyler yaptım ama artık bunları yapmayacağım. Çünkü seni istiyorum hayatımda. Seninle birlikte yürümek istiyorum. Hayatımda ol istiyorum. E, ve senin de beni beklediğini biliyorum. Ama değişip dönüşmem, yani güzel şeylerle ilgili beni beklediğini biliyorum. Her şeyi farkındayım dedi. Bir ayrılık yaşattım. Evet, bir ayrılık yaşattım sana. Bazen bu durumu toparlamak için geri çekildiğimde oldu. Ama an enerjisiyle aramızdaki çekim bizi tekrar yeniden bu ilişkiyi daha bir ivme katmakla, tabii ki durumunuza göre alacaksınız, ivme katmakla aramızdaki çekim durumu toparlamam için bana yardımcı oluyor dedi. An itibariyle aslında size nasıl geleceğini, neler net olarak dilinden döküleceğini, birlikte olmanız gerekliliğini söyleyeceğini söyledi. Ama ayrılık enerjisinde de bir geri çekilmelerde farkındayım. Ama ne kadar gitsem de, bakın ne kadar geri gitsem de an itibariyle aramızdaki çekim devam ettiği süre içerisinde ben senden zaten gidemiyorum dedi aklınızdaki kişi. Peki siz bu durumla ilgili sizin için kartı da çekelim. Siz ne diyorsunuz? Evet, siz de diyorsunuz ki evet bizim aramızdaki sıkıntı iletişim de aslında evet e, senden haber bekliyorum diyorsunuz kişiye. Evet, buradaki sıkıntının iletişimsizlik olduğunu söylüyorsunuz. Bu konular bana anlatabilirdin, ben anlayabilirdim diye söylüyorsunuz aklınızdaki kişiye diye de çok da güzel bir açılım oldu arkadaşlar. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açmıştık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize ve hepinize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu arkadaşlar. Bütüne hayır olsun.